Tekrar merhabalar. Bugünkü dersimiz I P adresleme ve alt ağlar. Şimdi burada üç kısma böldüm ama daha detaylı bahsedeceğim. Ee, şimdi başlayalım. <clears throat> Birinci kısmımız I P adresleme. Şimdi öncelikle I P, e, adresleri ağ üzerinde cihazların benzersiz olarak tanımlanmasını sağlayan sayısal kimlikler. Nasıl hepimizin bir T C kimlik numarası var kendimize ait. Onun gibi her bilgisayara bir sayısal kimlik veriyor bu I P adresleme dediğimiz kısım. I P v dört ve altı olarak, e, farklı I P adres formatları kullanılmakta. Bunlardan da ileriki derslerimizde daha detaylı bahsedeceğiz. E, şöyle bir örnek vereyim ama en azından. E, şöyle hemen diyelim. I P config tire tire all. Yanlış yazdık. Evet. Şimdi bakın arkadaşlar. Ben Wi-Fi'den bağlıyım. Şuradaki Wi-Fi kartım az önceki bir önceki dersimizde bahsettiğimiz şu fiziksel adresim. Şu da benim I P'm. I P v dört standartında benim bilgisayarımın almış olduğu sayısal kimlik arkadaşlar. yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir yüz elli iki almış benim bilgisayarım. Şimdi devam edelim. Alt ağlar arkadaşlar. Alt ağlar büyük ağları daha küçük ağlara, daha küçük ve yönetilebilir parçalara bölmek için kullanılıyor. Yani çok büyük bir ağınız var, e, ve bölüm bölüm mesela bir, e, giyim mağazasınız, bir mağazanız var ve birkaç tane şubeniz var. E, bir ağınız var doğru ama o küçük şubelerinde kendine ait bir ağ olması gerekiyor ki oradaki cihazların daha iyi iletişim olsun. E, burada alt ağlar devreye giriyor. İşte bu büyük ağı alt ağlara bölüyorsunuz. Şubeleştirme yapıyorsunuz yani bir nebze. E, bu I P adres alanını ve verimli kimlik kullanmayı ve güvenlik katmanlarını daha, e, sağlam oluşturmanızı sağlıyor arkadaşlar. E, üçüncü kısmımız ağ geçitleri. Ağ geçitleri alt ağlar arasında, e, bağlantıyı sağlayan ve veri trafiğini yönlendiren cihazlardır arkadaşlar. O ağ cihazları kısmında, e, bu geçit kısımlarından geçeceğiz tekrar. E, genellikle yönlendiriciler kullanılıyor bunlarda, routerlar kullanılıyor. E, çünkü bir ağı, e, başka bir ağa yönlendirmemiz gerekiyor. Ve yönlendirici dediğimiz router cihazımızı ağa koyuyoruz. O ağdan diğer ağa onu yönlendiriyoruz. Yani büyük ağımızı küçük ağa parçalamış oluyoruz. Bu şekilde. Ee, bir dahaki dersimiz arkadaşlar LAN ve W A N kavramları olacak. Ee, görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.